Anne ve baba olmak istiyor ancak çocuğunuzu kucağınıza alamıyor musunuz? Çağımızın hastalığı kısırlık hakkında ne biliyorsunuz? Erkek kısırlığının sebepleri neler? Sperm hareketi nasıl arttırılır? Azospermi durumunda hangi tedaviler uygulanır? Üroloji ve androloji uzmanı Profesör Doktor Ege Can Şerefoğlu anlatıyor. Az sonra Sağlıkla Gülümse'de.
Yine çok kıymetli bir konuğum var. Profesör Doktor Ege Can Şerefoğlu. Hoş geldiniz. Şeref duyduk.
Hoşlar bulduk efendim. O şeref şahsıma mahsus.
<laughs> Sağ olun. Hoş geldiniz efendim.
Hoşlar.
Uro, üroloji ve e, androloji mi?
Doğru efendim, androloji.
Doğru söyledim. Androloji uzmanısınız. Erkekte kısırlık ve sebepleri, tedavi yöntemlerinden e, bahsedeceğiz. E, kısırlık, infertilite nedir?
Derya Hanım, infertilite Dünya Sağlık Örgütü tanımına göre bir çiftin herhangi bir korunma yöntemi kullanmaksızın bir yıllık ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamaması durumuna verdiğimiz isim. Kısırlık deniyor halk arasında, negatif bir tabir. İnfertiliteyi kullanmayı tercih ediyoruz. Son yıllarda çok artan bir problem, ciddi bir sağlık sorunu haline geldi. Ee, eski zamanlarda bu kadar yaygın değildi ama şimdi Amerika ve Kuzey Avrupa memleketlerinde neredeyse her beş çiftten bir tanesi çocuk sahibi olamıyorlar ve infertilite sebebiyle bir yardımcı üreme e, tıbbı yapan merkezlere başvuruyorlar.
Evet, kısırlığın günümüzde hemen e, oraya bağlayacağım. Çok arttı diyorsunuz siz de. Artma sebepleri neler?
Artık analarımız, babalarımız gibi beslenmiyoruz. Öylesi ortamlarda yaşamıyoruz. Sürekli cep telefonuyla haşır neşiriz. Uyku düzenimiz bozuldu. Anne baba olma yaşını erteliyoruz. İster istemez bu sperm ve yumurta kalitemizi bozuyor. Ondan dolayı artık e, biraz daha fazla kısırlık problemiyle karşılaşıyoruz. Bir çalışma bin dokuz yüz yetmiş birden iki bin on bire kadar elli senelik zamana bakmış ve görmüşler ki e, sperm sayıları, erkeklerin sperm sayıları yüzde elli sekiz oranında azalıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani erkeklerin spermlerinin yarısı bu geçen elli sene içinde yok olmuş halde. E, tabiatıyla bu da bizlere düşen sorumluluğu biraz arttırıyor. E, hastalıkların önüne geçmeye çalışıp yaşam koşullarımızı iyileştirmeye çalışıyoruz.
Evet, bu pandemi süreci bize bütün bunları e, anlattı, hatırlattı.
Tekrar tekrar hatırlattı.
Belki bundan sonra daha dikkatli olacağız, oluruz inşallah.
Olmamız gerekiyor.
E, peki erkek kısırlığının sebepleri neler?
Demin biraz değindim. Ee, Yaşadığımız çevre, toksinlere maruz kalma, pestisitler, genetiği bozulmuş ürünler, e, uyku düzensizlikleri, stres, bütün bunlar erkeklerde spermlerin kalitesini bozuyor. Ama bunların dışında doğumsal bir takım hastalıklar, mesela inmemiş testis veyahut da bir takım genetik bozukluklar, Klinefelter sendromu gibi hadiseler veyahut da testisin etrafını saran damarların normalden geniş olması, varikosel ismini verdiğimiz ve her beş erkekten bir tanesinde gördüğümüz damar bozuklukları <clears throat> e, kısırlığa sebebiyet veriyor erkeklerde. Ama bunun dışında mesela hamam sauna ihtiyacı veyahut da e, sürekli olarak oturarak çalışan insanlar, e, dolmuş şoförleri, bütün bunlar e, da infertilite, erkek kısırlığı daha fazla görülüyor.
Evet, e, sperm testinde bozukluk olduğunda ne yapmak gerekir efendim?
Şimdi bizim toplumda bir maalesef e, yanlış uygulama var. Bir çift çocuk sahibi olmadığında sanki bu hanımefendinin bir kusuruymuş gibi önce hanımefendiler kadın doğumcuya gidiyorlar ve belki de rahimde bir e, miyom veyahut da polikistik over gibi bir takım hastalık tespit ediliyor. Bir iki sene boyunca hanımefendinin tedavisiyle uğraşıyor kadın doğumcu haklı olarak. Ama ondan sonra bir de bakıyorlar ki erkeğin meğerse spermi yok ve iki senelik bir zaman kaybı olmuş oluyor. Bunun yerine
Bunun senkronize gitmesi bu şeyin e, doğrusu değil mi?
tam olarak doğrusu bu. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün de bizim e, mensubu olduğumuz uluslararası cemiyetlerin de önerisi e, kadının ve erkeğin aynı zamanda senkron olarak doktorlara başvurması. Biz erkekler bize başvurduğunda ilk başta bir sperm tahlili yapıyoruz. Spermin sayısına, hareketine ve şekline bakıyoruz. Eğer bunlarda bir sıkıntı yoksa erkek bizden onayı alıyor. Hanımefendiye odaklanabiliriz. Ama eğer problem varsa, spermin sayısında azalma, şeklinde bozukluk veya hareketinde azalma söz konusuysa o zaman bu bozukluğa neyin sebep olduğunu anlayabilmek için bir takım testler yapmamız e, ve bu sebebi ortadan kaldırarak sperm kalitesini iyileştirmemiz ve yapabiliyorsak infertilite sorununu kökünden çözmemiz gerekiyor.
Evet. E, sperm hareketi nasıl arttırılabilir?
Bu çok sık rastlanılan bir e, soru, bize de çok sık geliyor. E, hastalarımız zannediyorlar ki böyle elimizde mucizevi bir kür var ve spermleri e, coşturacak. Maalesef böyle bir şey yok. Evet, piyasada satılan bir takım vitaminler, multivitamin kompleksleri sperm hareketinde kısmen fayda ediyor. Ama eğer bir beyefendinin varikoseli varsa, demin bahsettiğim gibi testise giden damarlarda genişleme, sadece bunun basit bir şekilde ameliyatı problemi ortadan kaldırıyor. Beyefendinin hormonal bozukluğu olabilir. O hormon, eksik olan hormon yerine konulduğunda spermler kendiliğinden canlanıyor.
Veyahut da beyefendi gece çalışmak yerine düzgün bir shift şeklinde çalışmalarını düzenler, sağlıklı beslenir, kilo verir, şekeri varsa onu düzeltir. E, veyahut da genital bölgesindeki enfeksiyonu antibiyotiklerle kurutabilirse o zaman sperm hareketleri kendiliğinden iyileşecektir.
Evet, e, biraz söylediniz ama e, hakikaten sperm hareketini arttıran tedavi e, veya ilaç var mı?
Ee, yok, e, yani direkt olarak sperm hareketini şu arttırır diye söyleyeceğimiz bir ilaç yok. Bu da bir sağlık sorunu, bir toplum sağlığı sorunu haline geldi. İnanın böyle aktarlardan alınan değişik değişik kürler, sülük tedavilerine varacak kadar e, fantazi ürünler uygular oldu insanlar sperm hareketlerini arttırmak için. Evet, hastalarımızın çaresizliğini anlıyoruz ama doğru düzgün bir hekim denetiminde bu tedavileri uygulamak herhalde daha rasyonel olacaktır.
E, hocam bunu söyleyin buradan lütfen. Çok e, önemli söylediğiniz şey. Yani e, çare hocalarımızda, doktorlarımızda, tıpta, e, onlar bir şeyi öneriyorsa biz onları yapmalıyız.
Gerçekten sıkıntı.
Onlar bize artı şöyle bir şey de yapabilirsiniz derlerse eğer, mutlaka bir bildikleri, tecrübeleri vardır ki bunu söylüyorlardır. Ee, benim için çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz.
Çok önemli bir konunun altını çiziyorsunuz.
Aslında her zaman süzgeç süzgeç diyoruz ya, süzgeç hocalarımızda. Onlar süzecek bu konularda şeyleri. Yani onlar büyük bir bilgi bilgi var.
Teveccühünüz efendim.
Ee, evet, gerçekten çok önemli. E, doktorlarımıza gidin. Bu gibi durum durumlarda e, üroloji e, doktorlarına, hekimlerine, e, onu da bazen bilemeyebiliyoruz.
Üroloji uzmanları bu işlerle ilgileniyor.
E, böyle bir şey olduğu zaman başımız ağrısa neye gideceğimizi bazen bilmiyoruz hocam.
Haklısınız.
Ben dahil buna.
Aynen öyle efendim.
Yani hakikaten panikliyoruz. Bu çok normal bir şey aslında.
Açıkçası bizim meslektaşlarda da bazı hatalar var. Yani bir e, kadın doğum doktoru veyahut da bir dahiliye uzmanı bir erkeğin e, spermiyle ilgili tedaviler vermeye çalışabiliyor. Veyahut da sperm sayısı düşük, hadi hemen tüp bebek yapalım deme yoluna gidebiliyorlar. Bu doğru bir şey değil. Biz tıp fakültesi yıllarında okurken hocalarımızın bir lafı vardı. O zaman kıymetini anlamamıştık bu sözün. Demek ki yirmi sene geçmesi gerekiyormuş anlamak için. Hastalık yoktur, hasta vardır. Gerçekten yani bir e, hastayı kümülatif, bütün olarak değerlendirmek ve bütün hastalıklarının tedavi etmek gerekiyor. Yani sadece spermi hareketlendirmek veyahut da tüp bebek yapmak, direkt tüp bebeğe yönelmek doğru bir yaklaşım değil. Çünkü e, beyefendinin testislerinde bir kanser olabilir ve kanser sebebiyle infertilite sorunu e, yaşıyor olabilir. Eğer bir üroloji uzmanına giderse testisteki kanser tespit edilip E, beyefendinin hayatı kurtulur ve çocuğu doğduğunda onu kucaklayabilir. Veyahut da sağlığını bozuyordur beyefendinin hormon bozukluğu. Biz hormonları yerine koyarak sadece beyefendinin çocuk sahibi olmasını sağlamıyoruz. Aynı zamanda sağlıklı bir yaşam sürmesini, ömrünün geriye kalanını düzgün bir şekilde yaşamasına olanak veriyoruz.
Evet, Profesör Doktor Ege Can Şerefoğlu sorularımızı yanıtlıyor. Gerçekten çok ıı, önemli şeylere değiniyorsunuz hocam.
Eksik olmayın efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, azospermi, yani şekil bozukluğunu sorayım. Şekil bozukluğunda, spermi şekil bozukluğunda neler yapılabilir? Sonra azospermiye geçelim.
Hay hay efendim. Demin dediğim gibi biz e, beyefendilerden spermi aldığımızda o spermi mikroskop altında değerlendiriyor ve sayısına, şekline ve hareketine bakıyoruz. Eğer spermin e, şeklinde bozukluk varsa demin dediğim gibi altta yatan sebepleri e, bulmaya çalışıyoruz. E, spermin şekli bütün bu saydığım parametreler içerisinde en fragil olanı, en çabuk etkileneni. E, yani biraz e, siniriniz bozulsa, iş yerinde e, birisiyle kavga etse beyefendi veyahut da hanımefendiyle tatlı tatlı didişseler direkt spermin şeklinde bozukluk oluyor.
Yani kırılgan.
Kırılgan, son derece kırılgan. Aslında bu tabiatın da bir gereği. Yani e, çiftçilikle, tarımla, hayvancılıkla uğraşanlar bilirler. Canlılar e, stres altındayken o canlılar üremezler. Yani e, spermleri azalır, sütten kesilir, e, yavrulamazlar. E, biz insanlar da evet evrimleştik ama o kadar da farklı değiliz. Ve bizler de e, stres altındayken spermlerimizin şekli hemen bozuluyor. Birçok hastama yani böyle ameliyat, böyle pahalı kürler uygulamadan sadece şöyle derim, yani futbolcu varsay kendini, büyük bir maça çıkacaksın. üç ay süreyle bana müsaade edeceksin. Güzel besleneceksin, sigaradan uzak duracaksın, onu söylemem lazım.
Sağlığa zararlı sigara.
Sigara sperm sağlığına ekstra zararlı. O hani gıcık olduğum şeylerden bir tanesi, böyle pahalı pahalı kürler alıyor hastalarımız ama günde iki paket sigara içmeye devam ediyorlar. Son derece mantıksız bir uygulama. üç aylık bir kür sonrası, bir e, sağlıklı yaşam e, uygulaması sonrası hastaların birçoğu doğal yolla gebe kalabiliyorlar. Bu da bizleri mutlu ediyor.
Evet, azospermi.
Bir sperm testinde hiç sperm görememe durumuna biz azospermi diyoruz. Hiç canlı sperm yok anlamına geliyor e, Yunanca'da. E, bir kişinin eğer sperm yoksa bu iki sebepten kaynaklanıyor olabilir. Bir, testislerde sperm üretiliyor ancak kanallardaki tıkanıklık sebebiyle dışarıya atılamıyordur. İki, testislerde hiç üretim yoktur.
Eğer e, testislerde üretim yok ise bu beyefendilere e, bir takım ameliyatlar yapmak suretiyle testisin içerisinde sperm arama yoluna gidiyoruz. Mikroskoplar kullanarak e, çok ince ince pensetlerimizle e, sperm çıkması muhtemel yerleri testisten topluyor. Topladığımız dokuları laboratuvara götürüp içerisindeki spermleri ayıklıyoruz. Hanımefendiler de eş zamanlı olarak yumurtalarını veriyorlar ve böylelikle tüp bebek prosedürü gerçekleşiyor. Tıkanıklık var ise ve bu tıkanıklık belirlenebilen bir yerdeyse ya tıkanıklık açma ameliyatları yapıyoruz ve böylelikle kişiler doğal yolla çocuk sahibi oluyor veya demin söylediğim gibi testise ufak iki tane iğne batırıyoruz. Aynı kan örneği alır gibi testisten doku örneği alıp o dokunun içerisindeki spermleri ayıklıyoruz ve yine tüp bebek yoluyla eskiden bundan kırk sene evvelinde katiyen kısır kabul edilen insanlar çocuk sahibi olabiliyorlar.
Evet. Ee, spermiyogram testi sonucunda hiç sperme ulaşılmaması durumunda nasıl bir tedavi? Demin söylediğiniz şeyin bir tedavisi.
Evet, öncelikle bu beyefendilerde bu sperm çıkmama haline ne sebep oluyor onu analiz ediyoruz. Mutlak suretle bir ultrason yapıyoruz. Testisin içerisinde bir kanser, bir enfeksiyon, bir tahribat var mı veyahut da varikosel var mı onu değerlendiriyoruz. İki beyefendinin mutlaka hormonlarına bakmak lazım. Testosteron dediğimiz erkeklik hormonu testislerin fonksiyonunu gösteren bir testtir ve bozukluğu olması halinde testislerin sperm üretimi de sorunlu olacaktır. Ee, iki tane genetik testimiz var. A Z F delesyonu dediğimiz bir e, Y kromozomunda bir silinme olması halinde e, o erkekler hiç sperm üretemiyorlar. Doğuştan öyleler ve bugünkü teknolojiyle o beyefendilere yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Bir de bazen hani gene biyoloji derslerimizden hatırlarız. Kadınlar X X'tir, erkekler X Y'dir. Binde bir iki görülen bir hadise var. Erkekte iki tane X, bir tane Y kromozomu oluyor. X X Y erkekleri, Klinefelter sendromu diyoruz onlara. Yaygın görülen bir bozukluk. O e, bunların tespiti ne olanak veriyor genetik testler? E, bütün bu testleri yaptıktan sonra beyefendinin tedavisini uygulayıp ya doğal yollarla dışarıya sperm atabilmesine olanak verecek bir takım tedaviler düzenliyoruz veyahut da tüp bebek tedavisine beyefendiyi alıyor. Testisin içerisinden T E S E, testiküler sperm ekstraksiyonu denilen bir ameliyatla mikro T E S E, aslında demin anlattım biraz.
Hiç sormayayım, devam edin mikroteseye. Evet.
E, beyefendi sperm dışarıya çıkaramıyor, biz tıkanıklık e, tespit edemedik veya altta yatan bir bozukluk bulamadık. E, beyefendiye üç dört aylık bir tedavi verdikten sonra hadi diyoruz artık Size tüp bebek tedavisi yapacağız. E, beyefendiyi ameliyathaneye alıyoruz sabah saatlerinde e, ve ufak bir ameliyatla testisinin içerisindeki spermleri toplamaya gayret ediyoruz. yüzde kırk elli oranında başarı sağlıyoruz açıkçası. Ee, korkulacak, evet kulağa biraz ürkütücü geliyor ama çok da korkulacak bir şey değil. Yani beyefendi sabah ameliyat oluyor.
Hastanede yatıyor mu? Hı.
Hayır hayır, akşamına e, genellikle taburcu ediyoruz e, bir sıkıntı olmadığı takdirde. Ertesi günde hiçbir şey olmamış gibi işine gücüne devam edebiliyor.
Bu işlem diyelim ki çıkmadı. Ee, bir daha tekrar edilebiliyor mu?
Tekrar edilebilir ama takdir edersiniz ki ilk seferki kadar başarı olmuyor. Bir kere testis açılıp kapandığında problem oluyor. Bir de e, testisteki bozukluğun boyutuna bağlı. E, genellikle tekrar yapıldığında başarı oranı yüzde kırk ellilerden yüzde yirmilere düşüyor.
Düşüyor. Hocam bir de bir varikoselden bahsettiniz. Bunu halledince e, yine olaylar çözülüyor demiştiniz.
Çözülebiliyor, herkeste değil.
E, çözülebiliyor.
Sık, hay hay, sık görülen bir problem.
Buyurun, çok az bir süremiz kaldı. Bunu da söyleyin.
Her varikosele ameliyat gerekmez. Özellikle belirginse varikoselin evvelden ameliyat edilmesi ve sonrasında tüp bebek yapılacaksa yapılmasını öneriyoruz.
Hocam e, bugün gelip bu kıymetli bilgileri burada anlattığınız için valla e, çok teşekkür ediyorum.
Doyamadık konuşmalara efendim, doyamadık konuşmalara. Nazik davetiniz için biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok bilgilendirici. E, yani hani tüp bebeğe gitmeden önce her iki tarafında bu şeyleri yaptırıp bunlar olduğu zaman e, ortalık gülistanlık olur e, diyorum.
Eksik olmayın. Çok haklısın. İnşallah efendim, inşallah.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Çok çok ben teşekkür ederim.
Evet, e, bugün de programımızın sonuna geldik efendim. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Biz pazartesi yine buradayız efendim.